Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün ne yapıyoruz? Kaslı Icardi oluyoruz.
Söylenmedi hiç sana layık düşler benden önce.
Ne yapıyoruz? Gidip millete hava atacağız. Ama ilk önce benim bir uygun bir yer bulmam gerekiyor. Hadi gidelim.
Unutmak öyle kolay mı sandın? Kolaysa söyle hemen unuturum. Bir gün daha dayanmak zor. Yarın da sonum belli değil. İnsan biraz sevmez mi, hatır bilip düşünmez mi? Kendimi bitirdim peşinden, kalsın yanına.
Evet geldim. Burası baya baya iyi. Şimdi ben burada hakka makka veririm arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ben Titan kameramanım. Şimdi bunları bir çıkartayım. Baya baya içimi ısıtıyor. Onun için sayılar için içinden nefes alamıyorum. Ne yapayım? Ka- kameralara bak lan. Sadece kafamda bin beş yüz tane kam- kamera var. O kadar. Evet. Çekiş mi? Rengim siyah. Yani ben siyah adamım. Evet. Böyle rengimizi değiştirelim. Gördüğünüz gibi orta ortamda bir mavi şey var. Onları da kaldıracağız. Gelin yapalım. E, bizim ne ne he buradan. Hayır yok oğlum be ya. Neden yanlış yapayım ki? Buraya Icardi yazıyoruz. Evet yazıyoruz. Yazdık. Evet. Böyle adam gibi Icardi'ler varken biz ne yaparız? Acaba böylesi olur mu? Arkadaşlar bu arada böyle bir Icardi'nin formasını kim istemez? Şu anda bende de var ama Icardi adamın dibidir lan. Bakın arkadaşlar böyle formalar var yani. Bence bu etkinliğin gelmesi mük oldu. Brookhaven'e yani istediğiniz her şeyi yazıyorsunuz geliyor. Yani koddan yazarken gelmiyordu. Şimdi direkt hani yazıyorsunuz geliyor. İşte böyle Icardi adam olacaksınız. Böyle böyle. Adam olmayacaksınız Icardi. Ve gidişim güzel gidiş olacak. Arkadaşlar ve kızlar falan filan varsa onları tavlamaya başlayacağım sanırım. Yani tavlamak demek ama. Yani bilmiyorum şu anda buradakiler Türk mü Hindistanlı mı neli hiç bilmiyorum. Gidip bakacağım. Evet. Pantolon bunu seçtim. Baya baya iyi. Bak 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 bak. Dövmelere bak. Böyle yumruk vurasın yere salırır adam. Evet. Bence bu iyi ya. Nasıl yani? Bir dakika arkadaşlar. Şu anda baya baya bir kafam karıştı. Hangisini seçeyim ya? Bu olur mu? Evet olur. Şimdi gidişe bakın. Gidişe, gidişe agacım gidişe bakın.
Evet, böyle giriş yapacaksınız ulan. Böyle giriş yapacaksınız. Böyle böyle. Hello. Ben Cristiano Ronaldo. Arkadaşlar bu arada sesim çıkır mı? Sesim, sesim ha. Nasıl iş ya? Hmm. Burada da ne yazsak? Yazalım, yazalım, yazdık. Evet. Saç yazdık. Tabii ki de Icardi'nin saç saç olmazsa olmaz lan. Olmazsa olmazı lan. Yani ben normal saç isteyeceğim. Bayağı iyi olsun. Yazdım. Oo, kırmızı saç bayağı iyi. Aslında bir de defa da değişiklik olsun. Ne olacak ki? Şimdi gidelim. Bakalım görelim Brookhaven ne durumda. Futbolun kralı geliyor lan, çekilin. Evet. Bak oğlum doksan dokuzun parıldamasına bak ya. Ne mükemmel parıldıyorsa artık. Hmm, hmm. Evet evet hadi. Oha lan. Burada Bugatti mi var, ne var? Ata bak ya. Ata bak. Ata bak.
Nope.
Evet biz serpenelim. Birazcık yukarı falan filan çıkalım. Ev var mı? Lan benim telefonum ne olmuş ya? Hala hala dün maşallah kasmıyor. Şimdi ne, neden kasıyor ki bu? Yani burası evliliğin arkadaşlar. Of adam ne, ne biçim drift attı. Bilmiyorum gördünüz mü? Bir dakika, ara, arabanın içinde birisi var mı? Arkadaşlar sanırım ar arabayı cinler sürüyor. Arabanın içinde hiç kimse yoktu. Oğlum Brookhaven baya baya cinliğe bir şey sürmüş. Hadi. Ha, bunlara bak ya Rabbim ya. Evet arkadaşlar burada da videonun sonuna gelelim. Gördüğünüz gibi kaslı bir Icardi oldum. Ve arkadaşlar size sorum bu. Hangi futbolcu istiyorsunuz? Ronaldo mu? Kylian Mbappe mi? Neymar Junior mu? Yoksa Messi mi? Yani istediğiniz hangisi olursa olsun. Türk, Türk olsun, yabancı olsun. Hangi futbolcu istiyorsanız söyleyin. Hepsini yapacağım arkadaşlar. İstiyorsanız on bin tane söyleyin yaparım. O zaman gelin videonun sonuna gelelim. Ve videomuz buraya kadardı. Abone olmayı, like atmayı hakikaten unutmayın. Bay bay.